Abi adam geliyor. Hop. Yes. <laughs> İşte bu be. Enayi. Bugün tekrardan sonuncuda oyuncuları trollüyorum. Uzun zamandır troll videosu çekmediğim için bu videoya güzel bir like atarsanız çok iyi olur. Bu arada tekrardan başa döndük. bin abone olmaya az kaldı. Aşağıdaki kırmızı o mükemmel abone ol tuşuna basarsanız çok iyi olur. O zaman videoya geçelim. Evet, uzun zaman sonra tekrardan troll yapıyorum ve bu troll diğerlerinden biraz daha farklı çünkü ben trollerimde hiçbir zaman merdiven kullanmadım. Ama bu trollün kötü yanı şu: oyun başında toplamda otuz iki tane demir biriktirmem gerekiyor. Bana bir makas, bir merdiven, bir de blok gerekiyor. Evet, gerekli olan her şey bunlar. Bakın abi, bir makas, sonra bir merdiven, sonra paso, blok alıyorum. Tuzak için gerekli olan bunlar da kanka çıkma öyle, çıkma öyle, çıkma öyle, çıkma, gel gel gel, düz gel. Atlarsın sen lan. Adamsın. Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Kanka ne yapıyorsun sen? İyi misin? Kafayı mı sıyırdın? Oo lan ben de düştüm. Kankam ya oğlum ne anlıyorsun yukarı çıkmaktan? Bir gel ya, aşağı gel, aşağı gel. Aşağı atla lan, atla aşağı. Adam sen atla aşağı. Gel. Gel atla atla. O. Oo adam havuzda kuruyordu lan. Oo uy, son anda kurtardım var ya. Abi adam geliyor. Hadi. İşte bu be, yes. Lan oy abi aşağıda yol varmış. Hayır, adam kurtuldu. Tuzağı yaptım ama adam kurtuldu. Abi olamaz. Abi tuzağı yaptım ama adam kurtuldu. Altta yol varmış. Benim yaptığım, önceden yaptığım yol vardı. Hayır ya. Abi aslında var ya, çok iyi yaptım da. Aga be, neyse. Ben tuzağı başardım mı diyorum abi. Çünkü başardım. Adam düştü ama. Aga be, ben neden burayı yaptım ki? Neden burayı yaptım ben? Gel kıracağım seni, gel. Gel şimdi gel. Bak Best Pro Erdem sıfır Erdem Efe. Hop. Hop, buraya geliyorsunuz abi. Adam geliyor. Sonra böyle oluyor. Okey. Tamam, şimdi yapılıyorsun abi. Tamam mı? Yapılıyorsun. Pus burada. Bak adamı, adamı korkutacağım şimdi. Gel buraya gel. Gel. Dur dur dur. Gel buraya. Git lan buradan enayi seni. Şimdi bir turuncu kaldı. Turuncu da alacağım ama turuncu da tuzak yapmak istiyorum. Ama o, abi adam diyaset çekmiş. Kanka Key'nin mi var? Ya bir de kazma almış. Ender Pearl attı lan. Aynen. Oyunu şu an aldım.
Gel lan yukarı gel, hadi gel yukarıda gel. Gel lan yukarı versus gel enayi seni. Ha? Kankam inşallah ateş topu almadın da. Hayır! Oo! Ya niye bu kin abicim? Oyunu kazanmak için bu çaba ne? Ben sana veririm eli zaten ama bekle, ben alacağım abi bu eli. Benim bu e, arkadaşı öldürmem gerekiyor. Bu ne yaptı ya? Abi umarım bu sefer yersin. Çünkü az önce özel harekat gibi bastın benim adayı. Oy! Oo, voltuma yaptım. Hadi. Ay. <laughs> Adam tepeme atladı. Adam tepeme atladı lan. Adam böyle geldi üstüne yok oldu adam. Evet şimdi üçüncü part mı kaçıncı part bilmiyorum ama ah lan adam bana doğru geliyor lan, neyse tam geri dönmüş. Yanımda sonoyuncu kırk bir kırk bir var, tamam mı? Sonoyuncu kırk bir kırk bir alacağım. Kankam e, bana doğru düz gel, tamam mı? Senden tek ricam bana doğru düz gelmen. Onun dışında beni her türlü eleyebilirsin, sıkıntı yok. Ben burada pusacağım abi, adam rahatça gelebilsin. Tamam gel abi. Hoş geldin abi. Hoş buldum. Oo, yatağımı kırdı lan. Ana. Hiç beklemiyordum ha, nasıl kırdı lan? Abi adam geliyor. Hop. Yes. <laughs> İşte bu be. Enayi. Son oyuncu kırk bir kırk bir. Dostum kusura bakma da enayisin. Gel bakayım şimdi, gel buraya gel. Sen daha bu tuzağı yemezsin. Sen akıllı bir oyuncusun, gel buraya. Seni eleyeceğim, gel. Son oyuncu kırk bir kırk bir, görüşürüz kankam. Eledim seni de. Bay bay. Abi bu haritada da ortaya düz yol çekilmiyor ki. Bu nasıl bir harita anlamadım. Neyse ben buradan gideceğim abi. Abi bir dakika, şu an benim tam tersi yönümden bir adam. Ah. Mor geldi. Oy! Ne biçim dojladım. Dostum. Oğlum ben kafamda çok güzel şeyleri kurgulamıştım ya. Kafamda cidden acayip iyi şeyleri kurgulamıştım da. Kim lan bu? Mor yüzünden yapamadım. Bak şu an tüm hayallerim yıkıldı, yemin ediyorum var ya. Püh, Allah belanı vermesin seni.